Takımımız liglere verilen milli maç arasını Antalya'da geçirecek. Gerçekleştirilen 2 günlük aranın ardından bugün Antalya Belek'te toplanan takımımız 3 Nisan Pazar günü oynayacağı Aytemiz Alanyaspor maçının hazırlıklarına başladı. Isınma hareketleri ve düz koşuyla başlayan antrenman 5'e 2 orta oyunuyla devam etti. Öte yandan Ümit Milli Takımımızın aday kadrosuna çağrılan futbolcularımız Emirhan Topçu ve Cemali Sertel'le kendi milli takımlarında bulunan Joel Pohjanpalo, Bryan Dabo ve Yannick Bolasie kampa henüz katılmadı.